Merhaba dostlar. Şimdi Bitcoin bu alanda biraz sıkıştı. doksan ile yüz altı arasında git gel yapıyor. E, bu alanda karşılaştığımız sorun ne? Neden takıldık? Ne oluyor? Biz size e, basitçe anlatmak istedim. Teknikle e, bu alanı yorumlamak istedim. Yapıya baktığımızda bir kanal yapısı görünüyor. Bir kanal yapısı ve bu kanalın orta kısmındayız. Medyan kısmındayız şu anda. Mantık şudur. Geldin, direnç bölgesi, destek, direnç, destek e, ve tekrar dirence gitmek ister mi? Kanal yapısını devam ettirir mi? Ve böyle problemimiz var ve kanalın da medyan kısmındayız. Orta kısmındayız. Tam ortasında bulunan şu şeride biz medyan diyoruz ve bu alanda takılması çok doğal. Buradaki direncimiz gördüğüm kadarıyla yüz beş yüz altı civarı, yüz altının üzerinde hafta açması durumunda e, kanalın üst bandına yolculuk başlayabilir. Fakat fakat şimdi bu grafikleri iki koşulda inceliyoruz biliyorsunuz. Birisi lineer bakış açısı, diğeri de logaritmik bakış açısı. Bu baktığımız bakış açısı, e, grafiğin bakış açısı, e, gördüğünüz kanal yapısı e, logaritmikte. Şimdi lineerde baktığımızda bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş sayılarını görüyorsunuz Elliott'ta. Elliott dalga teorisine göre. Normal aldığımızda lineer yapımıza, lineer grafiğimizi almış oluyoruz. Şuradaki kanalın bir anlamı yok. E, ama çizgimiz burada yine anlamlı. Bakın kırmızı fiyatımız yine anlamlı. E, kanalın tam medyanına geliyordu logaritmik bakış açısında. Burada da güçlü bir direnci bize yine gösteriyor. E, haftalıkta üzerinde açamamışız. Dolayısıyla e, burada e, lineer de olsa, e, logaritmikte de olsa kırmızı fiyatımızın üzerinde hafta açmamız e, fiyatı veya işte Bitcoin'i e, yukarılara taşıyabilir. Çok e, güzel yerlere taşıyabilir. Ama neden geçemiyoruz? Bu yüz beş bin sekiz yüz elli iki üzerinde neden hafta açamıyoruz? E, bir ona bakayım dedim. Uzun zamandır e, linearda yapı incelememiştim. Daha çok e, logaritmikte çalışıyoruz. Linearda baktığım zaman arkadaşlar ölçümleri uyumlu olan ölçümleri uyumlu olan e, bir e, Elliott dalgası, itki dalgası yakaladım. Elliott'çı değilim. E, daha çok harmonik üzerinden gidiyorum ama Elliott'çı arkadaşlar da buna bir el atıp e, benim baktığım gözle bakarlarsa iyi olur. Çünkü bir itkiden sonra bir iki üç dört beşten sonra bir düzeltme dalgası, A B C dalgası aranır genelde. Şimdi bunların ölçümüne baktığım zaman Ee, biraz daha teknik anlatacağım. Uyumlu gibi geliyor. Uyumlu gibi geliyor ölçümleri. Fibonacci e, tool'da baktığım zaman. Şimdi e, şöyle bir ölçüm yapalım. Biraz daha şöyle büyüteyim. Şurayı sıfır aldığımda bir ve iki aldığımda üçün bittiği yer iki altı yüz on sekiz. üç genelde dostlar, üç genelde bir altı yüz on sekiz, iki altı yüz on sekiz, üç altı yüz on sekiz gibi sıfır altı yüz on sekizin resiprokal karşılık sayılarında biter. Ve burada bittiği yer sarı çizgi görüyorsunuz iki altı yüz on sekiz. Ve e, şey nizami, nizami. dördün bittiği yer de nizami. Ve beş genelde arkadaşlar yukarıdaki beş ise baktığımız zaman iki ile üçü ölçüyoruz. Target point üçe kadar gidebiliyor. Bakalım şimdi. iki ile üçü ölçüyorum. Hem dördün bittiği yeri hem de e, beşin bittiği yeri bulabiliyoruz. Bu şekilde iki ile üç arasını ölçtüğüm zaman dört genelde üç yüz seksen iki ve beş arasından biter. Bakın üç yüz seksen iki beş, hatta beşe noktasal temas var. Burada e, nizami bir dört var ve akabinde e, beş ise beş ise eksi iki yüz otuz altı, e, eksi sıfır üç yüz seksen iki ve nihayetinde üçüncü target point ise sıfır eksi sıfır altı yüz on sekizdir. Yani biten yer inanılmaz anlamlı ve beşinci dalga burada bitmiş olabilir. E, bunu size anlatan var mı, gösteren var mı bu zamana kadar bilmiyorum. Takıldığımız nokta da bu. Ve bundan sonra da bir düzeltme dalgası beklenir genelde. Nedir o? Ne kadar uzun kısa süreceğini bilmiyoruz. Onu ilerledikçe bakacağız ama şöyle bir A B C dalgası peşine e, gelebilir. O yüzden altların hareketsizliği, Bitcoin'in yatayda seyretmesi, piyasanın böyle testere biçiminde herkesi kesip biçmesini şu andaki bu düzeltme dalgasının sancısı olabilir. O yüzden e, olabildiğince dikkatli olalım. E, tepe bölgemiz burası olabilir. Yine bu yapıyı yüz beş bin sekiz yüz elli iki üzerinde haftalık e, yapılar görürsek o zaman tekrar bir bakacağız. Tekrar değerlendireceğiz. Ama şu andaki e, durum e, Elliott gözüyle, lineer bakış açısıyla e, çok nizami. E, umarım faydalı olmuştur. En azından bir bakış açısı, düşecek diye bir şey yok. Umarım burada işte bu yapı çalışmaz da e, Şöyle kanala geri dönelim. Kanala geri, geri dönelim. Ne logaritmik açtık. Umarım, umarım bizim e, linearda baktığımız e, Elliott dalgası çalışmaz. Umarım. Ve e, kanal yapısı içinde temel teknik analize e, sahip bu kanal yapısı içinde umarım kanalın üst bandına gideriz. Yani yüz yetmiş binler, yüz seksen binler. Burada kritik fiyatımız ise kesinlikle yüz beş bin sekiz yüz elli bandı. Üzerinde haftalık görmeden böyle uzun vade yatırım yapmak sıkıntılı, sakıncalı. E, bilginiz olsun. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere.